Keyfi tevil ve saptırma ile kullanılmak istenen ayetlerden biri Bakara suresi altmış iki, diğeri de Al-i İmran suresi altmış dördüncü ayet-i kerimelerdir. Dikkat edilirse saptırılmak istenen ayetler nüzul sebebine ve mahiyetine inilmeden keyfi ve sathi mantık oyunlarıyla saptırılıyor. Bunlardan Al-i İmran altmış dört ayet-i kerimesi mealen şöyledir. De ki, ey ehli kitap! Bizimle sizin aranızda müsavi bir kelimeye gelin. Şöyle ki Allah'tan başkasına tapmayalım. Ona hiçbir şeyi ortak koşmayalım. Allah'ı bırakıp da birbirimizi Rabler edinmeyelim. Eğer bundan yüz çevrilirse, şahit olun, biz Müslümanlarız deyiverin. Bu ayetki kerimeyi alıp, gelin la ilahe illallah diyelim diyerek, bunu ortak cihet ilan edip batıl dinlerini meşru göstermeye kalkışıyorlar. Halbuki yukarıda görüldüğü üzere Allahu Teala bu ayette üç şeye dikkat çekiyor. Sadece Allah'a ibadet etmeye, ona hiçbir şeyi ortak koşmamaya, birbirimizi Rabler edinmemeye.
Şimdi burası mühim. Yani Allah'a ibadet edilecek. Efendime söyleyeyim ortak koşulmayacak. Rab birbirimiz Rab edinmeyecek. Yani bu üç şey çok mühim. La ilahe illallah derken demek ki Hristiyanlık akidesinde bu üç şey yok. Allah'ın şartı bu. Bunu e, tam huzuha kavuşturalım. Yani Cenab-ı Hakk'ın şartı. Gelin ortak bir kelimede birleşelim, anlaşalım derken ama öyle bir kelime ki bu. La ilahe illallah diyorsunuz ama şu sıfatlara da malik olacak. Allah'a ortak koşmayacaksınız. Değil mi? Efendime söyleyeyim, birbirinizi Rab edinmeyeceksiniz. Efendim ve de şirk koşmayacaksınız. Yani biliyorsunuz İsa, Ruhul Kudüs, Meryem üçlüsüdür. Hristiyanlık teslis akidesinde. Bu üçlüdür ilah. Bunun adı ilahtır. Şimdi la ilahe illallah dediğiniz zaman bu üçlü hatıra gelir. Allah da diyor ki bunu bu İsa ile Hazreti Meryem'i çıkartacaksınız. Benim zatımda bir araya geleceksiniz. Siz ise çıkartmıyorsunuz bunu. Eserin devamında vardır. Onu okuyun bize.
Hristiyanlar bu üç şeyi kendi üzerlerinde toplamışlardı. bir. Allah'tan başkasına ibadet ediyorlar ki, o da Mesih'tir. iki. Allah'a başkasına ortak koşuyorlar.
Mesih İsa, İsa Mesih aynı zamanda e, Tanrı makamındadır. Yani bunu biz demiyoruz. Aşağıda göreceksiniz. Evet.
Ki Allah'a başkasına ortak koşuyorlar. Çünkü onlar, Allah üçtür diyorlar, Baba, Oğul ve Ruhül Kudüs. Üç rahip ve ruhbanlar Allah'tan başka Rabler edindiler. Bu husus yine Kur'an'da şöyle vurgulanıyor. Tevbe suresi otuz, otuz birinci ayet.
Bunu biz derken bize ait bir iddia değil.
Bunu kim beyan ediyor? Gene Allah. Yani Kur'an buna beyan ediyor. Kur'an onu tefsir ediyor daha doğrusu.
Tevbe suresi otuz, otuz birinci ayet. Allah'ı bırakıp hahamlarını, papazlarını ve Meryem'in oğlu Mesih'i Rab edindiler. Halbuki onlar da ancak bir olan Allah'a ibadet etmekte emrolunmuşlardır. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur.
Hazreti Meryem'in oğlu Mesih'i. Demek ki Rab onların nazarında bu. Yani la ilahe illallah derken bu üçlüdür. Bunu kim beyan ediyor? Allah beyan ediyor. Ha şimdi bunların ortak kelime dediği bu üçlüdür. Cenab-ı Hak da diyor ki çıkartın onu. Yani bu üçlüyü çıkartın, benim zatıma iman edin. Orada buluş, orada birleşin. E sen böyle bir inancı, akideye malik değilsin ki. Peki böyle bir akide olursa ne olur? O zaman direkt sen Müslüman olursun. Adın Hristiyan olmaz ki. Öyle inandığı zaman o zaman neye inanmış olacak? Hazreti Fahri Alem Efendimiz'e gelen Kur'an'a inanacak. O Kur'an'da ne diyor? Ben benden sonra gelen Muhammed'i de müjdeleyeceğim. Hazreti İsa'nın dilinden. Benden sonra gelen Muhammed'i müjdeleyeceğim diyor. İsmi Ahmed olan peygamberi müjdeleyeceğim. Şimdi Hazreti İsa'yı kabul eden bir ümmet, onu müjdelediği peygamberin niçin kabul etmiyor? Demek ki Hazreti İsa'yı kabul etmiyor. İşin nüktesi burada. Yani ona geleni kabul etmiyor. Değil mi? Ben e, programa girmeyecektim ama bu hususun iyi e, anlaşılması lazım. Kusura bakma.
Halbuki onlar da ancak bir olan Allah'a ibadet etmekte emrolunmuşlardır. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. O müşriklerin ortak koştuğu şeylerden münezzehtir.
Tabi Cenab-ı Hak bu ayette bizzat e, İsevilerin müşrik olduğunu beyan ediyor. Onu da sen ben temize çıkartamayız. Yani dünyanın bütün İslam alimleri gelse, icma en bir hüküm verse, hayır bu böyle değildir dese, buna icma yetkimiz yoktur. Niye? İçtihat yetkin yok çünkü. Veya kesin hüküm var ortada. İçtihadın olabilmesi için sarih hükmün olmaması lazım. O zaman sen dersin, ben derim, Ahmet der, Mehmet der, böyle bir içtihat, icma vuku bulur. Bir asırda bulunan ulema böyle bir karar alabilir. Ama şimdi dünyanın bütün uleması gelse ters bir karar çıkartamaz. Niye? Ayet hükmü kesin. Zanni değil. Yani burada kesin bir hüküm var. Yani kesin hükmün olduğu yerde içtihat olmaz.